Senle kimseler girmez arama. kırk üç kırk dört K M. Bir şeyler yaptım gene. Kimlerin kimlerin D M. Oluyorum her gün meme. Doymuyorsun aslında neye? Bir arkadaştım döndüm B'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Bornova buradan kırk beş K M. Roket bir şeyler yaptım gene. Kim bilir kaç hep kimlerin D M. Sanalda oluyorum her gün M M. Düşmeye doymadın aslında neye? Bir arkadaştım döndüm B'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Öyle üç.